Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Luna Coin üzerine konuşacağız. Bildiğiniz gibi oylama ve yakım söz konusu son zamanlarda Luna'da, Luna Classic kısmında ve bu oylamada yakımda engelleyecek bir faktör var arkadaşlar. Bunları açıklayacağım bu videoda sizlere. Videoya geçmeden önce Telegram grubumuz açıldı arkadaşlar. Gerek kanalımızın sağ üst kısmında olsun, gerek açıklamalar kısmında olsun Telegram grup linkimizi bulabilirsiniz. Sorularınızı, cevaplarınızı, önemli bilgilere bu gruptan ulaşabilirsiniz. Belli bir sayıya geldikten sonra grup, grupta aktif bir şekilde dönmeye başlayacak arkadaşlar. Anlatacaklarımın hiçbiri de yatırım tavsiyesi değildir. Şöyle Luna Classic'e bakacak olursak, Luna'ya bakacak olursak fiyatlar bir nebze düşüşte arkadaşlar. Bildiğiniz üzere ay başında, yani dün bir pumplanma söz konusuydu. bir nokta sekiz dolarlardan iki nokta altı dolarlara kadar yükselmişti. Ardından bugün içerisinde dün gece saatlerinden itibaren yaklaşık iki buçuk dolarlardan düşmeye başladı ve bir nokta iki nokta on sekiz dolarlarda şu an seyrediyor arkadaşlar. Bu gerek yakımdan olsun gerek başka faktörlerden olsun etkilenmekte arkadaşlar. Şimdi yakım ve oylama kısmına gelecek olursak topluluğun önemli bir kısmını oluşturan Orion Money, bildiğiniz üzere daha önceki videolarda da söylemiştim. Tweetleri görüp geçtiğini gördük arkadaşlar. Görmezden geldiğini gördük. Topluluğu hiçe sayan tepki var. Yani topluluğu hiçe saydığı için bunlar tepki gösteriliyor ve oy kullanması istiyor herkes. Ama şu anlık hala bir aktif bir oy kullanma söz konusu değil. Yakım kısmına gelirsek bildiğiniz üzere Lunatix token'ın iki yüz elli milyonluk toplu bir yakımı söz konusuydu ve şu anda en yüksek yakımlardan bir tanesi orada M E X C LaunchDAO diyor, ilerliyor. Şimdi buradan ekstra bir kısım göstereceğim arkadaşlar ve ayrıca bu yakım, yakımları takip edeceğiniz linki te-, Telegram kanalında paylaşacağım arkadaşlar. Telegram kanalıma gelenler bu yakım linkini görebilirler. Burada da günlük yakımların saatlerini gördüğünüz gibi tarihlerini, saatlerini, miktarını ve adresini kadar nereden yakım yaptığını, ne kadar yakım yaptığını görebiliyoruz. yüz binlik, kırk dört binlik gördüğünüz gibi yakımlar söz konusu arkadaşlar. Buradan yakımları takip etmek isteyen arkadaşlar girip takip edebilirler. Terra Classic kısmına bakacak olursak da bir sıfır tekrardan geldi diyebiliriz. dört sıfır dokuz dolarlarda devam ediyor arkadaşlar. Bir düşüşe girdi bugün içerisinde ve arzın arkadaşlar yakın bir zamanda değişmesini bekliyorlar çoğu kişi. Yakın bir zamanda arzın, CoinMarketCap arzının güncellenmesi gelebilir arkadaşlar. Şimdi oylama kısmına geçecek olursak oylamada gördüğünüz gibi yüzde elli sekiz nokta yedilik bir evet oylaması var. Şimdi en önemli kısma geleceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi topluluğun büyük bir kısmını ol-, oluşturan Orion Money, yaklaşık yüzde on dört virgül üçünü oluşturan Orion Money burada. Ardından Hashed var. O da yüzde altısını, altısını oluşturuyor. Ve gördüğünüz gibi bunların daha oylamaya cevap vermediğini görüyoruz. Yani Golden Man'in açıklamasına göre arkadaşlar oylama geçse bile Orion Money ve Hashed'ın, e, oyda olmadan, ikisinin olmadan zincir güncellenmesi gerçekleşmeyeceğini söylüyor arkadaşlar. Ne kadar doğru bilemiyorum. Çünkü doğrulayıcının büyük bir bölümüne ihtiyaç gerekiyor ve bunların ikisi olmadan yakımın zincirine, e, geçmeyeceğini yönelik bilgileri var arkadaşlar. Burada ne yapıp ne edip göreceğiz bunu hep birlikte.
Ayrıca Luna Classic'te eklemek istediğim birkaç şey daha var arkadaşlar. E, bildiğiniz üzere fiyat oynaklıkları son zamanlarda çok fazla, gördüğünüz gibi. Burada yani dört sıfır dokuz değerlerine kadar ulaşmış durumda. Burada arkadaşlar pek çok balina lunc üzerinden oyun oynandığına söylenik dedikodular var arkadaşlar. Onların yerine geçmeye çalışanların, yani yüksek miktarda Luna Classic alanların bir oyun ile tekrardan e, alım satım işlemlerine zorlayarak e, tekrardan onların yerine geçtiğini, yerini koruduğuna yönelik iddialar da söz konusu. Bu yüzden alım satım işlemlerinizde dikkat etmeniz gerektiğini söyleyebilirim arkadaşlar. Şu anlık aktaracaklarım bu kadar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.